Burası 5000 yıllık bir işletme. Ben turizm açısından çok kıymetli buluyorum. Akademisyenler, şehrin dinamikleri, vatandaş, her yaş grubu, hatta dışarıdan gelen ziyaretçiler açısından da bizim bir sloganımız vardı. Ortak akıl, ortak karar. İnanın %100 ortak düşünceye sahip olduğumuz bir tane konu vardı. Sağlık turizmi Çankırı için. Milli sporcularımızla burada efor testi yapıldı. Öncesinde ve sonrasında. Bunların analizleri yapıldı. Tuzun farkındalığı, Çankırı'nın tuzunun farkındalığı anlatıldı. Kıymeti, değeri, mineral açısından ne gibi farklılıkları var bunlar anlatıldı. Bugüne kadar bu şekilde yan yana gelip de hep beraber somut attığımız ilk adım diyebilirim. Bu şehrimiz için çok önemli. Biz her ne kadar 5000 yıllık bir işletmede adını Tuz Fest verdiğimiz bir festival yapsak da buranın tanıtım anlamında veya içerisindeki imalatlarda her yıl bir şeyler daha üzerine katsak da akabinde yine Sayın Valimizin önderliğinde Tuz Ekspresi'ni hayata geçirsek de mutlaka bir yanımız eksiktir. O da bugün toplanıp protokolünü imzalayacağımız sağlık turizmiyle alakalı, sağlıkla alakalı daha güçlü bir nefes projesinin protokolünü bugün imzalayacağız. Şehir içinde lokomotif dediğimiz tuz mağaramızı inşallah bu 5000 yıllık işletmemizi ilerleyen süreçte de sağlık turizmini açarak tüm dünyaya, hemşehrilerimize, ülkemize büyük de bir sağlık anlamında katkı sunmuş olacağız. Bu yolda beraber yürüdüğümüz için de mutluyum. Saygılar sunuyorum.